Aslında yani hutbe de ibadetin bir parçası. Tabii ki uygulamalarımız, buradaki bir takım alışkanlarımız orada farklılaşıyor. Bir de mezhep farklılığından dolayı o insanlarda ne var? Biz mesela Hanefi fıkhına göre kerahat vaktinde biz ne yapmayız? Tahiyyetül mescid kılmayız. Ve vakit girdikten sonra onun yerine sünnet kılarız. Yani öğle namazının veya cuma namazının ilk sünneti. Şimdi öyle olunca peki vakit girer girmez onlar ezan okuyor ve hemen akabinde de hutbeye başlıyor. O biraz da ne ile alakalı? İklim şartlarıyla da alakalı bir şey. Çünkü dışarıda insanlar sıcak vesaire bu tür şeylerden. Yani biz bu aramızda neler var? Hanefiler var. Dur sünnet kılmasına müsaade edelim gibi böyle bir özel bir ne yok? Duyarlılık da yok. Onlar direkt farza odaklanıyor ve Cuma'nın şartlarından veya diyelim ki işte ondan sonra hutbe şeyini, kuralını ne yapıyor? Hemen icra etmeye çalışıyor. İmam hutbeye çıktıktan sonra ne olamaz? Aslında biz namaz kılmamız doğru değildir. Yani sünnet.
Evet.
Peki vakit girmiştir muhtemelen. Ezana da kulak vermek, ezanı da dinlemek sünnet. Şimdi vakit girdiyse eğer henüz imam da ne hutbeye başlamamışsa belki o arada namaz kılınabilir. Ama ben çal çabuk bir namaz kılayım. Efendim bir taraftan bir şey yaparken bir başka taraftan bir şey, bir sünnetin ihlali de söz konusu ki ezanı dinlemek, ezana icabet etmek sünneti. Bu durumu biliyorsak ne yapılabilir? O durumda belki sünnet terk edilebilir. Ama farz kıldıktan sonra ne yapalım? Başta kılamadığımız sünneti bile ne yapabiliriz? O nafileleri farzdan sonra da ne yapabiliriz? Aslında telafi edebiliriz.